Hadi bakalım artık. Ee, de. Sabah erkenden kalkarsan erkenden de uyursun değil mi? Uykun geldi senin. Uyuyalım bakalım anneciğim, hadi yavaş yavaş. Gel şu. Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Hepimize günaydın, günlerimiz aydın olsun. Biz günümüzü erken başladık değil mi anneciğim? Pardon, özür dilerim.
Evet.
İsmail de günaydın diyecekti.
Günaydın.
Sözünü kesmiş gibi oldum ama sözünü kesmek istememiştim. Dediğim gibi biz günümüze erken başladık. Hakan erken kalktığı için biz de kalktık. Şimdi tekrardan uyuyacak. Çünkü normalde erken <laughs> kalkmayı seven bir çocuk değil. Onun ayağının altında gıdıklama, uyusun o. <laughs> Lütfen. Kardeşin ayağının altında gıdıklıyor. Hakan ayağı. Hakan çok fazla gıdıklanan bir çocuk. Ayağının altından gıdıklanıyor, göbeğinden gıdıklanıyor, kolunun altından gıdıklanıyor. Aynen. Gıdı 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 İsmail gibi. İsmail de her yer. Ayağından çok fazla gıdıklanmıyor musun sen?
Çok fazla tıklanmıyorum.
Evet, ayağının altından gıdık. Ama bak bak bak. Buradan gıdıklanır. Dur dur. Göbüşten de çok gıdıklanıyor göbüş. Göbüş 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 göbüş. Göbeğinden de gıdıklanıyor. Dediğim gibi şimdi Hakan'ı birazcık uyutalım ki kendine gelsin. Çünkü mızmızlanmaya başladı. Gözleri de iyice kapanıyor. Uyutalım değil mi kardeşim? Uyuduktan sonra şöyle güzel bir çay içecek mi sen de?
Ne çayı?
Ben bitki çayı içeceğim.
Ben de sıkı çay içemiyorum.
Tamam, atom çayı hazırlayayım mı sana da anneciğim?
Acı oluyor. İçemiyorum.
Atom çayının farklısı var. Onu hazırlayayım.
Olur.
Acı olmayanı da var.
Olur.
Ondan sonra beraber anneli oğlu karşılıklı balkonda çayımızı içelim. Hakan'ı bir uyutalım da bir kafamız biraz beş on dakika yarım saat bir rahat olsun.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, bizim karpuz zannettiğimiz bu karpuz değilmiş. Bunu bana hem EBRU söyledi hem de bizi takip eden güzel arkadaşlarımızdan, bayanlardan biri dedi ki o karpuz değil. Sizlere soruyorum arkadaşlar, bu nedir? <laughs> Karpuz değilse İsmail karpuz çekirdeği ektim diyor. Karpuz çekirdeğinden de başka bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama buradan da bir şu şekilde görüyorsanız. Hayır pardon, tam göremedim. Çiçek vermiş bakın. Şimdi bunu böyle ben bir bekleteceğim. Bu böyle bir büyüsün. Bakalım bu ne? Merak ediyorum. Eğer bunun ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazarsa inanın ki sevinirim. Dediğim İsmail karpuz ektim anne ben diyor. Karpuz çekirdeği ektim diyor ama e, burada bizi takip eden arkadaşımız da bu bir karpuz <laughs> değildir dedi. Bakalım ne çıkacak bundan.
Herkes, herkes değil. Herkes, herkes.
Anlamadıklarım var mı?
Şu. Hangisinde yazım yanlışı vardı diyor. Hepsi doğru yazılmış.
Hangisine yazım yanlış? Annem otuz yedi yaşındadır. Yarın İzmir'e gideceğim. Zehra dün bize geldi. Annem otuz yedi yaşındadır. Bundan soruların cevaplarını nerede? Getir de bakayım bunun bana şeyini.
Kitabı.
Evet. Kitabındaydı, doğru. Sen bunu yenisinden koparmışsın. Evet. Benim annem, annem otuz yedi yaşındadır. Aşık olması gerekiyor İsmail. İsmail. Zehra dün bize geldi. Bakalım şimdi hangisi doğru hangisi yanlış. Geç anneciğim. Türkçe on dört. Niye Türkçe on dört?
Türkçe on dört. Ben öyle şeyleri
Yani ama Türkçe on dörtte değilsin. Sen Türkçe daha beştesin, altıdasın yani. Niye Türkçe on dörde geçtin?
valla önüme çıkan Türkçeyi kopardım ben.
sekiz dedim. Annem otuz yedi yaşındadır. otuz yedi yaşı, otuz yedi yazarken birleşik mi yazılır, ayrı mı yazılır?
Ayrı.
Burada
A.
neymiş?
A.
A. Hadi bakalım yine. Hakan'ı uyuttuk arkadaşlar. Hakan uyuyorken ben bitki çayımı içeceğim. İsmail de atom çayını içecek.
Atom.
Ben senin çayını soğuttum biraz. İçebilirsin sen bunu. Ay, ablan geldi zannettim. Dur bardağını al, şey alayım, kaşığını alayım ben senin.
Ne? Deniz havası gelmedi mi birden böyle?
Çok güzel bir esinti var. İnanılmaz derecede güzel bir esinti var. Aslında bugün Gülcanlarla ve Leyla'larla Hakan'ın doğum günü kutlayacaktık ama hava durumunda yağmur gözüküyordu. Yağmur gözüktüğü için de biz bunu erteledik. Bakalım inşallah haftaya Hakan'ın doğum gününü arkadaşlarla beraber kutlayacağız. Çünkü ilk doğum gününü ailemle beraber ailece kendi aramızda kutlamıştık. Gülcanlarla da kutlamamız gerekiyor. Çünkü Gülcan teyzesi, Leyla teyzesi de onun ikinci anneleri oldukları için hep beraber kendi aramızda da kutlayacağız doğum günümüzü. Hadi bakalım testlerini çöz.
Bir saniye dur. O rüzgarın uçtuğu için şunu şöyle altına alacağım.
Uçuyor mu? İsmail, senin bu ektiğin karpuz değilmiş yalnız.
Neymiş?
Vallahi onu ben de bilmiyorum. Şimdi bizi takip edenleri, bizi izleyenlere sordum.
Ağaç.
Sorduk bakalım bize yazarlar. Bizi izleyen bir takipçimiz, arkadaşımız da yazmış. O karpuz değil.
Ağaç sanırım. Baksana çiçek açtı.
Ağaç değil anneciğim. Ağaç öyle olmaz. Teyzen de karpuz değil dedi. Ama sen karpuz kabuğu ektin değil mi?
Anneannem.
Karpuz çekirdeği ektin.
Evet.
Pardon, kabuk nereden çıktı? Karpuz çekirdeği ektin.
Kavun da ekmiş.
Nereye ektin sen onları?
Kavun mu? Kavunu.
Ya sen oraya ne ektin onu söyle bana.
Kavunla karpuz ektim.
Kavunla karpuz ektin. İkisini aynı yere mi ektin?
İkisini aynı yerine ekmedim. İkisini şu yabani otlar sanırım şey kavundan dolayı.
Ha, sen onu yabani otları boş ver. Sen o, o, o çıkan şeyin oraya ne ektin?
Karpuz, kavun ektim sanırım.
Kavun ektin sanırım.
İsmail ama İsmail, evet İsmail de ne ektiğini bilmiyor. Bilmediği için de bir şey demiyorum. Çünkü ben ektiğimden de haberim yoktu. Bana ektikten sonra, onlar çıkmaya başladıktan sonra anne bak dedi, ben buraya karpuz ektim dedi. Karpuz çıkıyor dedi. Öyle söyleyince benim haberim oldu. Benim haberim yokken ekmiş. Değil mi aşkım benim?
Evet.
Ay, İsmail'in bisikletin tekerleklerini yapmaya gidiyoruz. Allah'ım bisiklet bir pis bir pis. İki seneden beri aşağıdaydı. Hiç kullanamıyordu İsmail. Bacakları yetişmiyor diye. Uf, şimdi artık yavaş yavaş iki tekerlek sürmeye başladığı için tekerleklerini yaptıralım dedik ki sürsün çocuk. Bisiklet de ağır ağır.
Çok hoş.
Dur annem sen elleme. Sen sakın yaklaşma, üstün batmasın. Bu sefer senin üstün batacak. Gel. Hakan hala uyuyor. Bu uyurken biz de gidelim. Bari bisikletimizi yaptıralım dedik. Eve gelince bu bisikleti biz bir yıkasak mı, ne yapsak?
Yıkayalım önce.
Bir kova su bile döksek yeter yani bize bunun üstüne. Çok pis çünkü.
Çok tozlu.
Aşırı derecede tozlu. Bisikletimizi tamirciye verdik arkadaşlar. Bir saat sürer. Çünkü tekerlekleri kontrol edecekmiş. Yama yapılacaksa yama, değişecekse değiştireceğim dedi. Her tarafına bakacak. Selesinden tutun bidonuna kadar, bidon dedi herhalde o direksiyonuna kadar, öndeki sepetine kadar bütün vidalarını sıkacak, düzgün bir hale getirecek. O da, o da hemen hemen bir saat sürerdi. Bittiği zaman ben size haber veririm dedi. Sağ olsun, bir de yakınımızdaymış. Çok şanslıyız, hemen gittik. Bakalım bittiği zaman da olmazsa Fatih Hakan'ı da alırız hep beraber.
Hı hı.
Hem bir İsmail bisiklet sürer, hem de Hakan'a şöyle bir gezdirmiş oluruz, olur mu?
Hı hı. Olur şurada falan.
Leyla teyzeni de ararız bir.
Leyla teyzem de gelir.
Evet, Deniz'le beraber gelmek isterse onlar da gelir. Deniz de bisikletini getirir Leyla teyze. Hep beraber Atatürk Parkı'nda bir sürersiniz, olur mu anne?
Ne parkında?
Şu Atatürk Parkı'nda paten sürdüğünüz yer var ya.
Ha, orası çok güzel.
Evet.
Ben
Hem düz hem geniş. Sen rahat rahat sürebilirsin orada. Oraya gideriz, orada bir sürersin anneciğim. İyi insan lafının üstünde ararmış. Leyla hakkını konuştuk. Leyla aradı hemen. Ne yapıyorsunuz dedi. <laughs> Ondan sabah konuşmuştuk bisiklet sürmeye gidelim mi diye de. Şimdi Deniz hazırlanmaya başladı dedi. İsmail'ler ne zaman gelecek, ne zaman bisiklet sürmeye gideceğiz diye, diyor dedi. Hay, merdiven çıktıkça da zorlanıyorum. Şimdi ben Hakan'ı alacağım, Leyla'ya geçeceğiz. Çocuklara bir, birkaç bir şey hazırlayacağız. Bir saat boyunca bisikleti bekleyeceğimiz için. Leyla'larla bekleyeceğiz. Çocukların karnını doyuracağız. Oradan da bisikleti alıp çocukları bisiklet sürmeye götüreceğiz.
Evet.
Ay.
Çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın?
Evet.
Gözükmüyorsun.
Buradayım.
Uyuyor mu?
Yavru gibi oldu.
He?
Sonra benim gibi.
Şimdi çıkacağız da o yüzden.
Arkanda mı götüreceğim? Evet.
Sana bırak.
Şişirdiniz mi şey?
Bir saniye.
Yaptırmadım şimdi bir saatliğine.
Ben bir nefesleneyim. Yaşlandım. Bir saati varmış. Leyla teyzen aradı da. Gelin dedi. Buradan gidelim. Onlar da gelecek. Çocuklara bir şeyler hazırlayacağız. Leyla teyzenlere gideceğiz. Geleceğim mi? Hayır. Gelme zaten, evde otur. Evi bekle, tamam mı? Evi kimse çalmasın Feyza lütfen. Evimizi çalarlar, kalırız evsiz ondan sonra.
Anne nasıl evimizi çalacaklar? Şimdi.
Ablan evden çıkıyor, o yüzden söylüyorum ben. Kuzum. O bakış ne öyle ya?
Nasıl da bakıyor ya.
Uykun mu geldi sen de? Uykun mu geldi seni?
Oynattım orada bayağı.
Evet, duydum gülüşlerini anneciğim. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Gidiyoruz değil mi artık?
Deniz.
Bisikletimiz de olmuş.
Evet.
Ah, ben telefonumu aldım mı? Çık bakayım bir.
Denizde Denizde Brawl Stars'tan oynuyorum ben de.
Aldım mı bir bakalım be.
yirmi bin oldum olacak Deniz sayesinde.
Ben anlamıyorum İsmail. Borç saatse yirmi bin nedir? kırk bin nedir?
Çok fazla kupa yirmi.
Hadi aç kapımızı bakalım aşkım. Hadi getir o çantayı bana annem. Getir tatlım.
Nesin neden yavrum?
Çıkalım. Havada kapattı yine. Allah'ım iki üç günden beri böyle hava. Gün sabahları, günlük güneşlik, akşamüstü kapatıyor ama güzel oluyor. Şimdi bunlar tam bisiklet süreceği hava. Terlemezsiniz hiç olmazsa. Ben telefonuma bakacaktım. Aldım mı diye, almadıysam İsmail bir zahmet çıkacak yukarı.
Kolyeyi, kolyeyi de takmışsın arkana.
Evet, kolyesi elime geldi. Takayım mı dedim.
Telefonunu alacağım da.
Leyla, benim telefon yukarıda kalmış sanırım. Vallahi. Beni bir arasana bir. Deniz kapıyı aç, annenin bisiklet. İsmail kapıyı aç da bisiklet çıkartın.
Ver hemen çıkartayım.
Sen nasıl çal- onu tut da.
Pişmanmış.
Arıyor numara burada çalmıyor.
Deniz. Neden bisikleti?
Bir gün ben kendimi bırakacağım bir yerde de.
Bir şey yapabilirim.
Vallahi ya inanmıyorum. Şu telefona ben nasıl sahip çıkıyorum. Deniz hadi bin bir bakalım bir.
Tamam sen
Sen hadi maskeni tak bebeğim sen de.
sen benim sonra Ben bilmeyi öğrendim.
Senin bisikletin. Hadi Deniz. İsmail de öğrenemedi tam.
Ben öğrendim anne.
Tam değil ama onu diyor. Hadi Denizciğim hadi bir dene bakalım.
Dur bak şimdi Deniz sürdükten sonra bir de ben süreyim.
Tamam bir de sen sür.
Ama beni bir kişi Ben tutuyorum.
Hadi İsmail tutuyorsun. Oradan tutulmaz. Oturduğu bidonun, bidondan tutulur. Oturduğu sele sele bidonun. Oturak yok.
Şey ama yer yok ki.
Hayır böyle tutacaksın. Annem bak buradan böyle tutacaksın.
Heh.
Ha, anladın mı?
Hadi hadi.
Deniz. <laughs> Ha gayret hadi. <laughs>
Ay. Hadi. Dur bak şimdi.
Tutmuyormuş ki.
Tutuyor tutuyor.
Hadi. Hadi bir.
İsmail itle sen bir de itle onu.
Hadi. Salın salın.
Hadi.
Ben, ben, ben binebilir miyim?
<laughs> Deniz yavaş yavaş öğreneceğiz değil mi güzelim?
Bir kişi tutarsa sürüyorum, tutmaz.
İsmail tam tutamadı seni de o yüzden. Şimdi bak. Hadi İsmail'ciğim. Hop hop hop. Hadi hadi hadi.
Al. Al.
<laughs> Aman benim kabağıma bakın, şu kabağıma. Şşş. Allah'ım seni ne kadar çok seviyorum ben, bu gıdıkları yerim gıdıkları. İyi. Kuzum. Deniz sana nasıl bakıyor bak. Seni çok seviyor Deniz bu.
Sürmeyi anne.
Hı hı.
Sürebiliyorum.
Aferin benim oğluma. Senin bisikletin de aynı zaten. Ön tarafı da aynı.
Aynısıysa ben bayağı sürerim bayağı bak.
Alalım da. Sürersin tabii. Deniz sen de öğrenirsin yavaş yavaş teyze.
Bak şimdi Deniz sana öğreteceğim, tamam mı?
Ben kaç gündür sürmüyorum, bir de ben üç kere sürdüm.
Deniz.
İsmail de çok süremedi ama öğrenirsiniz yavaş yavaş. Hepsini öğreneceksiniz.
Sen sola, sen sola bassan sağla bas.
Salı. Ay salı.
Sağ, sağla.
<laughs> O nasıl oluyor öyle?
Bak şimdi ilk önce şey yapacağına göre şöyle bineceksin, tamam mı? Şurası var ya, hep burası buraya çek. Eğer döneceğinde hafifçe yapacaksın, tamam mı? Başlayacağında hiç korkma. Sanki arkanda sanki arkanda iki tekerlek var gibi.
Korkmuyorum ki.
Düşün, sonra atla bin böyle.
Sen ha, sola sola. <laughs> Aa, benim başım dönüyor.
<laughs> Bak nasıl gülüyor. Nasıl gülüyor bak, hoşuna gidiyor.
Hakan. Hakan.
Ay benim ya.
<laughs>
Bak şimdi Leyla teyze.
Buldun mu Leyla, neredeymiş?
Vestiyerin üzerindeymiş.
Vallahi bırakmışımdır.
Leyla teyze. Bak şimdi beni izle be.
Leyla bak Deniz'le Hakan'a.
Bakalım. Oh!
<laughs> Seninki bunu yaptı.
Leyla teyze.
<laughs>
Aslında bisikletini getirseydim ben şurada binerlerdi yani.
Neyse adam bitirmemişti bisikleti, ne yapalım?
Hmm.
Hadi sür, hadi gidiyoruz hadi İsmail.
Bak şimdi Leyla teyze çok
Sür bakalım.
seyret.
Oo, oğlum sen öğrenmişsin ya.
Evet amanın kapıyı.
Ha. Ne yapıyorduk? Ha, şimdi telefonu.
Benzinli.
Hızlan.
Tam
Ya bisiklet işte. Allah.
Gidiyor işte.
<laughs> Benim yüzümden mi? <laughs> Ay neyse İsmail. Ne güzel gidiyor.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi annem?
Adam çok iyi yapmış.
Beğendin mi?
Şu, şu freni hiç kullanmamam gerek çünkü biri giderken birden vuruyor. Ama böyle giderken yavaşlıyor.
Evet. Arkayı kullanacaksın. Ön hiçbir zaman kullanma, mecbur olmasın. Sürece önde kullanırsan takla açabilirsin. Hızlı gitmezsin sen de. Arkayı kullan.
Durduracağın zaman ne yapacaksın?
Benim için çekleme ya. Deniz.
<laughs> İsmail'e gidiyordu.
Deniz bak şimdi.
<laughs>
Durdurmak için
Şunlara basıyorsun, ayağını yere koyuyorsun. Tamam mı? Frenleri.
Tut beni. Ama ben
Bence abi kendi kendine tutup da yapabilirsin artık.
yapamıyorum. Yapamıyorum. Bir saatte bir
Bravo. Oh, gök de görünüyor. Bravo aşkım.
Şöyle dönersem havuza düşebilirim.
İsmail bir daha öyle dönme. Şöyle dönmeye alış, tamam mı?
Ama şöyle.
Evet. Bak oradan da böyle yuvarlak dönver. Havuza fazla yaklaş, yaklaşmazsın zaten. Aferin benim bebeğime.
Teşekkür ederim.
Kuzum. Benim kara böceğim ne yapıyor? Kara böceğim uyudu mu acaba? Hayır uyumadı. Surata bak. Surata tosarmış burada duruyor ne güzel. Ama uyuyacak belli. Aman aman hiç dokunmayalım biz buna. Bu böyle dursun. Leyla ile Deniz de uçuyor. <laughs> Havuza girecek ya. Hadi bakalım dönmeye alış. Aferin.
Döneceksin. Dediğim şekilde dön.
Dönmeye alıştım.
Dönmeye alıştın. Aa, senin ayaklığın evde. Ayaklığını keşke getirseydim de ben sana taktırsaydım ayaklığı.
Aa, evet.
Neyse bakalım, onu ben kendim de takabilirim belki.
Şöyle durması lazım.
Evet. Ama şimdi niye indin?
Çünkü yoruldum. Böyle popo şey böyle hep o zeminde durdu ya.
Hmm. Acıdı.
Evet acaba.
Annem bak. Bak.
O şey yurt dışından gelen şeyden bir tane yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. Ay, pisi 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 yemek arıyor. Yavaş yavaş Deniz, yavaş yavaş.
Düştü. Ama.
<laughs>
Ama bir şey olmaz.
Deniz. Düşe düşe öğrendim. Ben de düşe düşe öğrendim buradan bisikleti.
Biliyor. Ben de öğrenirken çok düştüm biliyor musun? Ayaklarım parçalanı, parçalanmıştı benim. Bir de böyle düz yol da değildi bizimki. Taşlı taşlıydı. Ya taşların üzerine ya da çalıların üzerine düşüyordum ben direkt.
Allah'ım sen mi çikolatalı bisküvi yedin, bisküvi mi seni yedi hiç belli değil Hakan ya. Bana bak, bana bana. Bir de avucunu var ya bak sıkıyor, avuçlamış onu da.
Bak o ilk önce oraya yavrum.
Aşkım.
Bu ayağını
Ben de geldim.
Vurma öyle, vurma vurma. Ah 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 ah. Ayağına bastın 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 bastın.
Ay.
Anneciğim bizim.
Ya kalbi. Aa ne yapmış ya?
Her yeri tutmuş anne, batırmadığı yer yok. Bak istemiyor artık da o yüzden. Hadi bakalım, hadi sür bak, biraz sonra gideceğiz. Hava iyice gürlemeye başladı.
Köşeye kadar gittim.
Bravo.
Köşeye kadar gittim. Aynı döndüm.
Deniz güzel geldin.
Az önce döndün ama bak oradan döndün tekrar geldin.
Evet orada
Panikliyorsun geri. Paniklemeyeceğim anladın mı?
Bisikletini çevireceksin. Oluyor.
Evet, yağan yaz yağmurunun ardından çıkan gökkuşağı. Bilmem fark edebiliyor musunuz acaba? Çok güzel gözüküyor buradan. Sadece bir kısmı gözüküyor. Diğer kısımları bulutların arkasına girmiş vaziyette ama harika bir görüntü. Şimdi uzaktan daha net belli oluyor bakın.
Saçlarımı topladım. Sıcak olmasın diye.
Tarayayım dedi. Tarayayım mı dedi. Olur dedim, sonra toplayayım mı dedi. Ben de olur dedim.
Yakışıyor sana saçların. Böyle toplayınca çok yakışıyor.
Evet,
Baksana.
Dur anne.
yüzü küçük ya.
Yüzü küçük olunca çok tatlı duruyor.
Şöyle Çinlilere benzemedim şöyle.
Benzedin annem, benzedin. İsmail.
Efendim.
Sen yeni kıyafet niye temizliklerini giydin annem evden çıkarken üzerine giydiklerini giydin. Onları da kira atmamış çıkarken. Sen şimdi onları değiştiriyorsun.
Anne lütfen ama.
Hayır hayır üşenmiyoruz. Hayır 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 olmaz olmaz.
O çok bacaklarım ağrıyor.
Bir de hep eskileri giyiyor. Bir
Yürüyeceğim ki.
Hep yırtık var.
sürü yeni şey kıyafeti var.
Nerede yırtık var onları giy.
Baksana önünde desen kalmamış tişörtün, göbeğe bak.
Anne.
Göster bakayım karın kaslarını bana.
Şöyle.
Künefe.
Hadi ay üstündeki değişecek. Üstündekiler değişecek İsmail. Hayır olmaz.
Sevmiyorum.
Üşenme. Ben sana dedim. Eve gittiğim zaman ben yoruldum demek yok demedim mi?
Şimdi zaten ödev yapacakmış, anlatıyordu.
Hayır bacak. Evet.
Öyle mi yapacaksın anneciğim?
Evet. Şey yapacağım, test çözeceğim.
Yap tabii.
Bu sabah çözemedim ya.
Evet.
Çözeyim de bakalım. Zaten oraya tableti götürdüğümde ben bir iki el attım Brawl Stars'ta, sonra gerisini hep Deniz oynadı.
İki el atmış.
Yani iki, bir, te, bir el falan
Hı hı.
Feyza şu çantan ne zaman kalkacak oradan anneciğim?
Resim çantası mı?
Resimde onun yanındaki okul çantası.
Ha, onda kitaplar var, boşaltmaya üşendim, kaldı orada.
Ne zaman boşaltmayı düşünüyorsun? Ay seneye okul açıldığında mı acaba?
Rahatsız etmiyor ki, orada dursun işte.
Ha ne demek diyorsun? Orada durmasın onlar ya. Orada bir sürü çanta var. Şuraya bak. Kıyafetler burada aslı. Ay ne kadar dağınık bir odam var.
Dağınık değil, sadece tişört ve kıyafet.
Niye gardırobun içine asılmıyor onlar? Bu da göbeğine bakıyor.
<laughs>
şöyle böyle.
Ha niye?
Donunu çek bari.
Anne böyle bak, bir de böyle bak.
Tamam.
Konuyu değiştirme, ben ablandan konuya girdim.
Orayı, o çantaları kaldırmak için şu dolabı boşaltmam gerekiyor.
Evet, o dolabı da boşaltalım. O çantayı da kaldıralım. Şu gardırobun içine şu yukarıyı bir şöyle düzeltelim. Kullanmadığın eşyaları yine çıkaralım, atalım.
Çok iş.
Atalım demişim, verelim. Ay çok işliyor ya. Of Allah'ım of.
Ne?
Yok bir şey. Şimdi üstünü değiştir.
Dur bir dakika.
Çok, bu da çok işliyor ona işte.
Anne.
O sadece üstünü değiştirecek. Benim tüm odam toplanacak.
Bir, bir maç iki buçuk dakika mı ne falan sürüyor.
Hı.
Tamam mı? Ben de beş
Bu çekmeceleri de düzelteceğiz.
ben beş dakika oynadım. Mesela bir saat gözükse bile ben beş dakika oynadım. Bütün diğer bütün hepsini Deniz oynadı.
Ha yani bana diyorsun ki hani o dakikaları ben harcamadım, Deniz harcadı. O yüzden çözdüğüm test testte alacağım dakikaları kullanabilir miyim diyorsun yani.
Alabilir miyim? Evet. Daha hep Deniz oynadı benim tabletimden çünkü.
Hmm.
E, Brawl Stars falan.
Pazarlık yapıyor daha ödevleri yapmadan. Önce bir ödevleri yap da.
Evet. Tospik, tospik, tospik. Allah'ım duş aldıktan sonra o ne güzel akpak oldu benim oğlum. Tertemiz oldu. Bak.
Ya.
Allah'ım Allah'ım burayı boşalta boşalta bir hal oldu. Bana bak bana bana. Şşş. Kara tospiş. Kırmızı da pek bir yakışmış aşkıma benim. Pek güzel olmuşsun annem.
Yakışıklı.
Yakışıklı acaba kime çekmiş?
Bana mı?
Gel bakayım buraya. Bak parmak biraz. Otur yanına. Kime çekmiş acaba? Şöyle bir yan yana gelin bakayım abi kardeş.
Bana çekmiş.
Ay ne kadar seviyor seni ya. Bak. <laughs> Öpecek seni bak, öpecek öpecek. Ay abisinin tatlı kuzusu. Ay ay düşecek İsmail.
Burada gel şöyle tutacağım.
Ama düşüyor sanki İsmail. Evet düşüyor İsmail.
Kendisi vallahi kendini atıyor.
Kaldır kaldır düzgünce koy. Heh.
Bak.
Aynen. Bravo aşkım benim.
Alabilirim. Çat.
Ver hadi kardeşin oynasın hadi anneciğim.
Ama geçenkine ne yaptı? Şurasını bir ısırmış. Şurası yok artık. Şuradaki eski silah. Getireyim mi onu?
Getirme boş ver. Ne yapalım hadi artık biz yavaş yavaş kaçalım annem yorulduk iyice ha. Bugün eğlendin ama değil mi?
Çok.
Seni bir daha götüreyim ben öyle anneciğim.
Çok sürdüm ben.
Çok sür anneciğim, bir daha götüreceğim ben seni. Bir daha böyle Deniz'le beraber hep sürersin.
Şey, Utku ile Talha var ya.
Feyza sağlam mısın? Bir sıkıntı yok değil mi? Tamam, problem yok.
Utku ile Talha var ya hani.
Evet. Utku, Utku abinle Talha.
Onlarla bir yere işte onlarla bir yere dokuma parka gitmiştik. Bir daha böyle hem benim bisikletimi alıp da onlarla dokuma parkına gidelim mi?
Hı hı. Gidelim tabii.
Ne zaman gideriz?
Haftaya gideriz.
Olur.
Tamam mı anneciğim? Aynur teyzenin izinli olduğu bir hafta gideriz bebeğim. Dur. Hadi onu bir bırak da sen videomuzu sonlandır, olur mu benim için?
İnşallah zevkle beğenerek seyrettiğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Mutlu kalın. Hoşça kalın.
Yapma.